Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl arkadaşlar Aptoide nasıl indirilir? O ne demek arkadaşlar? O da bedava ücret paralı oyunları bedava indireceğiz arkadaşlar. Onun için ben bir onun dosyalarını sileyim geleyim. Arkadaşlar zaten ben onları silemedim. Bulamadım arkadaşlar. O yüzden ben yüklerken sileceğim onları. Evet arkadaşlar, nasıl indireceğimize geçelim. Buraya Aptoide yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra en üsttekine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar birazcık zaman alabilir. Kusura bakmayın. Sonra arkadaşlar sonra buradan böyle açılıyor. Şu an böyle aşağı iniyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Heh, bu geldi arkadaşlar. Burada indir var. İndir tıklıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben de bir arkadaşımdan gördüm bunu indirmesini. Bana söylemedi. Ben de kendim buldum. Gayet işe yarıyor arkadaşlar. İndir diyorsunuz. Burada böyle bir şey çıkıyor. Aşağı iniyorsunuz. Burada en üstte bir tane reklam var. Reklamın oraya giriyorsunuz. Arkadaşlar durun. Ben yanlış yaptım. Dosyayı saklamak lazımdı. Buraya indire tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada bekliyoruz. Saklamak istiyor musunuz diyor. Orayı tamam diyor. Burayı tamam diyecektik. Arkadaşlar burada dosyaya tıklıyorum ben. Siz tıklamasanız da olur. Arkadaşlar ben burada bu dosyayı sileceğim. Arkadaşlar. Çünkü mesaj gelmiyor. Arkadaşlar ve burada böyle bir şey var arkadaşlar. O mesaja tıklıyorsunuz. Sonra burada yükle var. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra arkadaşlar tıkladıktan sonra böyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar böyle şey diyor. Şu an arkadaşlar aç diyoruz. Burada çok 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 güzel bir sürprizim var. Arkadaşlar. Burada aşağıda arama var. Büyüteç. Ona tıklıyorum. Arkadaşlar. Buraya G T A beş yazıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi ne oluyor. Böyle yazarsanız olmuyor. Böyle yapacaksınız. Bunu sileceksiniz. G T A beş beşi birleşik yapacaksınız. Sonra yapacaksınız. G T A beş beşi birleşik yaparsanız çıkıyor. Bu. En üstteki. Bir de arkadaşlar ne var? Bunları sayıları arkadaşlar birleşik bırakmayacaksınız. Birleşik bırakacaksınız. Arkadaşlar burada da bu var. Ama P C, arkadaşlar P S üç kumandası bağlayacaksınız. Bunu indirin. Arkadaşlar yoksa bunu indirin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.